Millet Bahçesi ve Buz Adası açılış töreninde konuşuyor, izliyoruz.
İstanbullular, Zeytinburnu ilçemizde ikamet eden değerli kardeşlerim, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, hepinizi en kalbi duygularımla, muhabbetle selamlıyorum. Bugün sizlerle hasret gidermenin hem de Zeytinburnumuza yeni bir eser kazandırmanın sevincini beraber yaşıyoruz. Açılışını yapmak üzere bir araya geldiğimiz Zeytinburnu 5 Telsiz Millet Bahçesi'nin içindeki oyun alanları, yürüyüş ve bisiklet yolları, etkinlik alanlarıyla ilçemize ve şehrimize hayırlı olmasını diliyorum. Millet Bahçemizin bünyesindeki Buz Adası'nın da çocuklarımız ve gençlerimiz başta olmak üzere tüm vatandaşlarımız tarafından beğeniyle karşılandığını inanıyorum. Yine bu alanda hizmete sunulan Bilim Zeytinburnu tesisi de atölyeleri ve etkinlikleriyle ilçemizdeki çocuklarımızın en gözde yeri haline gelmiştir. Tabii her millet bahçesi gibi burada da bir kütüphanemiz yer almaktadır. Hanımlara hitap eden spor merkezi de Buz Adası bünyesinde faaliyete geçmiştir. Bir süredir sizlere hizmet veren 5 Telsiz Millet Bahçemizin bugün resmi açılışını yapıyoruz. Millet Bahçemizin ilk günden itibaren ilçemiz sakinleri tarafından sahiplenildiğini, özellikle akşamları cıvıl cıvıl bir yaşam alanına dönüştüğünü görüyoruz. Şu anda ekranda görüyoruz. Hoş bulduk. Dün akşam Kazakistan Astana'dan geldim. Ondan önce Semerkant'taydım. Yine yakında Özbekistan Semerkant'a gidiyorum. Ardından inşallah Endonezya'da G20 zirvesine katılacağız. Bizim bu gidişlerimiz birilerinin gidişlerine benzemez. Beş telsiz Beş telsiz millet bahçemizin ve bünyesindeki tüm tesislerin ilçemize kazandırılmasında emeği geçen başta Çevre Şehircilik Bakanım olmak üzere bütün arkadaşlarımızı yüklenici firma dahil kutluyorum. Bu vesileyle milletimizin özellikle millet bahçeleri yatırımlarını AK Parti iktidarıyla tanıdığını da ifade etmek isterim. Şu anda millet bahçemizin içinde kitabe anıtı yer alan 15 Temmuz şehidimiz Kurmay Albay Sait Ertürk'ü rahmetle yad ediyorum. Şehitlerimizin ve gazilerimizin bize emaneti olan bu vatanı eserlerimizle, hizmetlerimizle, yatırımlarımızla donattığımız gibi yeri geldiğinde kanlarımızla sulamasını da bildiğimizin son örneği 15 Temmuz'dur. Rabbimden bir daha ülkemize böyle kara geceler yaşatmamasını niyaz ediyorum. Değerli kardeşlerim, Fatih'in milletimize yadigarı İstanbul sadece ülkemizin değil, tüm bölgenin, tüm dünyanın gözde şehridir. İstanbul başka. Onun için İstanbul aşığı bir cumhurbaşkanınızın olduğunu bilin. Bu şehre yaptığımız her hizmetin, her yatırımın ülkenin tamamına ve ötesine ulaşan etkilerle dönüşü olmaktadır. Bu anlayışla İstanbul'un en güzide ilçelerinden olan Zeytinburnu'nda toplu konut projelerinden millet bahçelerine kadar pek çok çalışmayı hayata geçirdik. Çırpıcı millet bahçemizi daha önce hizmete açmıştık. Bugün eski askeri lojmanlar bölgesindeki 5 telsiz millet bahçesinin resmi açılışını gerçekleştiriyoruz. Merkez Efendi Millet Bahçesi'nin projelendirme çalışmaları sürüyor. Toplu konutta ve kentsel dönüşümde de ilçemizde önemli adımlar attık. Biliyorsunuz geçtiğimiz haftalarda İlk evim, ilk iş yerim adıyla 500 bin konut, 1 milyon arsa, 50 bin iş yeri hedefiyle yeni bir kampanya başlattık. Türkiye'ye bugüne kadar 1 milyon 170 bin sosyal konutu kazandırmış bir hükümet olarak inşallah bu kampanyayla milyonlarca vatandaşımızı ilk defa ev sahibi yapacağız. Kardeşlerim, şunu açık söylüyorum. Bu CHP, bu Bay Kemal, Bay Kemal, sen bizim Türkiye'de, Türkiye dışında kazandırdığımız eserlerle ancak turistik seyahat yaparsın. Şöyle eline diline dursun. 12 tane belediyem var. 13 tane belediyem büyük şehir olarak var. Sen o büyük şehirlerde ne yaptın? Ne yapıyorsunuz? Bunu söyleyin. İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı iken Kiptaş'ı kurdum. Ve Kiptaş'ta İstanbul'umuzda özellikle süratle ilk defa tarihinde görülmemiş konutları yaptık. Ve bu süreç devam ediyor. Değmez. Değmez, değmez. Ona siz SSK'nın hesabını sorun. SSK'nın başındayken affedersiniz çocuğumu, torunumu bilemem. Onu nasıl SSK'lı yaptın onun hesabını sorun. Bunların bütün hedefi kesinlikle tacizdir, yolsuzluktur, yoksulluktur. Ülkemizin 81 vilayetinin ve ilçelerinin her biri gibi İstanbul'umuz ve Zeytinburnu'muzda bu kampanyadan hissesine düşeni alacaktır. Diğer yandan bugüne kadar yürüttüğümüz çalışmaları da titizlikle takip ediyor, neticelendiriyoruz. Bu çerçevede ilçemizin Sümer Mahallesi'ndeki Sahil Park Evleri bölgesinde 2867 konut ve 151 dükkan inşa ettik. İçinde bulunduğumuz eski askeri lojmanlar bölgesindeki yapıları Başakşehir'e taşımış, yerini de ilçemiz için yeni bir nefes, yeni bir hayat alanı olarak kullanılmak üzere tahsis etmiştik.
İşte güzellik karşımızda. Şöyle ekrana bakalım, Millet Bahçemizi görelim. Burada hizmete açtığımız Millet Bahçesi'nin yanı sıra inşasında sona gelinen 286 konut ve 14 iş yeri yapılıyor. Kendiliğinden çöken Kur'an apartmanındaki hak sahiplerini de kapsayacak şekilde 160 konutun ve 49 ticari alanın inşasına başladık. Telsiz Mahallesi'nde yapımı süren 281 konutu ve 97 ticari alanı önümüzdeki yıl sahiplerine teslim ediyoruz. Merkez Efendi'nin Üsküp semtinde 331 konut ve 100 ticari alanın mimari tasarımı yapıldı. Hak sahipleriyle varılacak uzlaşmanın ardından inşaata geçilecek. Yavaş ilerleyen İETT blokları alanındaki dönüşüm sürecini hızlandırıyoruz. Abdi İpekçi Spor Kompleksini önümüzdeki yılın ilk yarısında inşallah tamamlıyoruz. Fatih Sultan Mehmet Vakıf Üniversitemizin inşaatlarını da yıl sonuna kadar bitiriyoruz. Zeytinburnu Belediye'mizde yatırımları ve hizmetleriyle ilçemizin çehresinin değişmesine önemli katkılarda bulunuyor. Görüldüğü gibi ilçemizin her köşesinde yürüttüğümüz imar ve ihya faaliyetleriyle Zeytinburnu'na değer katıyoruz. Tarihi çok eskilere dayanan bu ilçemiz Osmanlı'dan Cumhuriyet'e, son dönemlerde de İstanbul'un en önemli ticaret, kültür ve inanç merkezi olmaya devam etmiştir. Bir dönem ülkemizin her yerinde, İstanbul'un her ilçesinde yaşanan çarpık kentleşme ürünü sorunlar, değerli kardeşlerim, elbette Zeytinburnu'nda görülmüştür. Bilhassa bölgede açılan sanayi tesislerinin yol açtığı sıkıntılar uzun yıllar etkisini sürdürmüştür. Yaptığımız yatırımlarla, başlattığımız dönüşümlerle bu sıkıntılı dönemin izlerini sürüyor, modern, aydınlık, huzurlu, müreffeh Zeytinburnu'nu adım adım yükseltiyoruz. Değerli kardeşlerim, Biz 1994 yılında İstanbul'a Büyükşehir Belediye Başkanı seçildiğimiz günden beri bu şehrin her meselesini kendi meselemiz olarak görüyor, takip ediyoruz. Rabbim nasip edip 2003 yılında Başbakanlık görevini üstlendiğimizde bu defa ülkemizin tamamının derdiyle dertlendik. Önce 2014'te, ardından yeni yönetim sistemine göre 2018'de Cumhurbaşkanı seçildikten sonra da yeni anlayışla yolumuza devam ediyoruz. Tüm bu süreçlerde yaptığımız siyasetin tek adı vardır. O da eser ve hizmet siyasetidir. Ben de ak kadınların yanındayım. Milletimiz yıllarca tek parti faşizminden, vesayetin iliğini sömürmesinden, darbecilerin hakkını, hukukunu gasp etmesinden bizar olmuştur. Biz hükümete geldiğimiz günden itibaren gerçekleştirdiğimiz demokrasi ve kalkınma atılımlarıyla işte bu makus talihi değiştirdik. Maşallah. Önce ülkemizi hayata geçirdiğimiz asırlık eser ve hizmetler sayesinde 2023 hedefleriyle buluşturduk. Ardından milletimizin önüne gençlerimize bırakacağımız en büyük miras olarak gördüğümüz 2053 vizyonumuzla çıktık. Şimdi de Türkiye yüzyılı ile tüm bu yatırımları taçlandırıyoruz. Ülkemizin dünkü meselelerini hatırlayın. İnsanlarımızın güvenlik kaygıları vardı. Terör örgütleri cirit atıyordu. Huzura hasret günler geçiriyorduk. Bu tehditlerin hepsini bitirdik mi? Bitirdik mi? İnsanlarımızın eğitimden sağlığa, ulaşımdan spora, her alanda temel hizmetlere erişme sıkıntısı vardı. Yaptığımız eserlerle bunları da çözdük mü? Çözdük. İnsanlarımızın ülkesinin gücünü, itibarını, büyüklüğünü görme, hissetme hayali vardı. Bunu da sağladık mı?
Velhasıl Türkiye'nin geçmişteki tüm sıkıntılarını, sorunlarını, milletimizin tüm beklentilerini, umutlarını hayata geçirdik. Küresel siyasi ve ekonomik krizlerin ülkemize olan etkileri sebebiyle son dönemde değerli kardeşlerim yaşanan bazı sıkıntıları şu anda aştığımız da ortada mı? Her geçen gün daha iyiye gidiyor muyuz? Ülkenin dünkü meselelerini çözen irade olarak bu CHP nedir? Çöp, çukur, çamur. 94'te geldiğimizde İstanbul böyle miydi? Bütün bunlardan İstanbul'umuzu kurtardık mı? Bilesiniz ki yarın da şu andaki sıkıntıları aşacağız. İşte bunun için diyorum ki gelin 2023'te Türkiye yüzyılının önünü hep beraber açalım. Türkiye yüzyılını ülkemizin lokomotif şehri İstanbul'la birlikte tasarladık. İnşallah birlikte inşa edeceğiz. Bunun için sizlerden 2023'te tercihinizi çok dikkatli yapmanızı istiyorum. Kardeşlerim, Allah göstermesin. Eski Türkiye'nin kavga, kaos, kriz, istikrarsızlık, güvensizlik günlerine dönersek bu tarihi fırsatı kaçırırız. Ne kendimize ne de evlatlarımıza karşı böyle bir vebalin altına giremeyiz. Öyleyse kardeşlerim, hazır mısınız? Hazır mısınız? Tek millet, tek bayrak, tek vatan, tek devlet. Bir olalım, iri olalım, diri olalım, kardeş olalım. Hep birlikte Türkiye olalım. Emin olun, gerisi kendiliğinden gelecektir. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Bu duygularla açılışını yaptığımız Beştelsiz Millet Bahçesi ve Buz Adası'nın ilçemize ve şehrimize tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Sizleri sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Kalın sağlıcakla.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyoruz. Ve bir müddet daha misafir ediyoruz sahnede. Günün anısına hediyelerini takdim etmek üzere Zeytinburnu Belediye Başkanımız Sayın Ömer Arısoy'u sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Evet, görüntüler İstanbul Zeytinburnu'ndan geliyor ekranlara sevgili seyirciler. 81 ilde 81 milyon metrekare hedefiyle başlayan Millet Bahçeleri projesine bir yenisi daha ekleniyor. İstanbul'da yapımı tamamlanan Zeytinburnu Millet Bahçesi açılıyor ve açılış töreninde Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan da bir konuşma yaptı.
Türkiye Buz Hokeyi Milli Takımı, Zeytinburnu Belediyespor Kulübü'nün milli takımı forması. Teşekkür ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, Cumhurbaşkanımız Recep Tayyip Erdoğan, Zeytinburnu Millet Bahçesi ve Buz Adası açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir.
Zeytinburnu Belediye Başkanı Ömer Arısoy da şu anda hediye takdim ediyor Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a.
Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere AK Parti Genel Başkan Vekillerimizi, Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın İstanbul Valimizi, Sayın TOKİ Başkanımızı, AK Parti İstanbul İl Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İstanbul İl Başkanımızı, Belediye Başkanlarımızı, Emlak Konut Genel Müdürümüzü, Türkiye Buz Hokeyi Federasyonu Başkanımızı sahneye davet ediyorum. Buyurunuz lütfen.
Evet, eş zamanlı açılışı gerçekleştirilen bir alan Zeytinburnu Buz Adası aynı zamanda Zeytinburnu Millet Bahçesi'nin yanı sıra sevgili seyirciler, Zeytinburnu'nun her mahallesinden yürüyerek ulaşılabilen 63 bin metrekarelik bir millet bahçesinden bahsediyoruz. Alanda 7'den 77'ye her yaş grubuna hitap eden yaşam alanlarının mevcut olduğu bilgisini de paylaşmış olalım sizlerle böylelikle. Aynı zamanda 1800 metrekare alana sahip tesiste iki buz pistinin yanı sıra kütüphane, bilim merkezi ve spor salonları da yer alıyor sevgili seyirciler. Geçen yıl fiilen hizmete açılmıştı 2021'de, bu da önemli bir bilgi. Bugünse Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da katılımıyla Zeytinburnu Millet Bahçesi'nin resmi açılışı gerçekleşmiş bulunuyor. Şu dakikalarda da kurdele kesimi gerçekleşiyor. Biz de o anları canlı olarak sizlerle paylaşıyoruz sayın seyirciler. Çevre Şehircilik ve İklim Değişikliği Bakanlığı, Toplu Konut İdaresi ve Zeytinburnu Belediyesi İşbirliği ile yapıldı. Millet Bahçesi Beştelsiz Mahallesi'ndeki askeri lojmanların taşınmasının ardından o boşalan alana Millet Bahçesi yapılmış oldu.
Hazır mıyız? Zeytinburnu, Zeytinburnu olalı. Böyle coşku gördü mü? Öyleyse şimdi bunun tekrarını da sizden istiyoruz. Ne zaman? 2023 Haziran.
Ana kademe, kadın kolları, gençlik kolları, durmak yok, durmak yok. Kapı kapı dolaşarak herkese bunları anlatacağız. Tamam. Ya Allah! Bismillah. Makaslar bugünün hatırasına kordeleyi kesenlerde kalıyor.